Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tat Avcısı Halise Avcı. Bugünkü konuğum meşhur influencer'ımız Barış abi. Barış Özyurt bizimle birlikte. Abi hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
<laughs> Ben de iyiyim, çok teşekkürler.
Siz nasılsınız?
Bugün Barış abiyle birlikte Kore usulü ballı tavuk yapacağız. Daha önce yapmış mıydın abi?
Yani mutfakla pek aram yok.
Kore ile aran var mı?
Kore ile aram var tabii yani. Kore yemeği olmadan günümü geçiremem. Yani böyle bir hayatım var, söz konusu değil tabii ki.
<laughs> Chopstick olmadan hiçbir şey yiyemem.
Evet, Kore olmadan olmuyor yani.
<laughs> O zaman hemen başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi iki tane bonfilemiz var. Birini sana vereceğim, birini ben alacağım. Bunları kuşbaşı olarak önce temizleyip daha sonra kesmemiz lazım.
Tamam, göstereceksin değil mi bana?
Tabii şu gözüne batan yerleri önce bir temizleyelim. Sonra da benim kestiğim boyutta kesebilirsin. Abi neler yapıyorsun Uşak'ta?
Uşak'ta neler yapıyorum? Sen beni influencer olarak tanıttın ama ben aslında bir işverenim.
Evet.
Benim tekstil şirketlerim var.
Hı hı.
Gerçi herkes beni o şekilde tanıyor ama influencer olarak. Bu sadece hobi olarak yaptığımız bir şey.
Evet. Tabii biz gençler Instagram'dan tanıyoruz.
Evet.
Herkesin gördüğü mecradan.
Onun haricinde yeni bir işe adım atmaya çalışıyorum bu aralar. Biraz yoğunum.
Nasıl bir işlere adım atıyorsun?
Türkiye'de olmayan, sayılı sayıda olan daha doğrusu bir tane iş yapacağım.
Hı hı.
%100 yün yastık, yorgan ve şişme mont üretimi yapacağım. Onun altyapısıyla uğraşıyorum bu aralar.
Hı hı. Evet.
Bitmek üzere. Biterse ona başlayacağım.
Biterse o zaman buradan reklamını da yaparız senin de.
Tamam, yaparız.
<laughs> Tamamdır. Kış aylarında montu giyip burada <laughs> yemek yaparız.
Evet.
Abi kaç yaşındaydın bu arada? Senin yaşını sormadım ben.
Yaşım 36.
Maşallah.
36 yaşındayım. Gösteriyor muyum? Tabii sakaldan birazcık.
Sakal birazcık belli ediyor, evet. Sakal olmasa bir 32 falan derdim ama sakal 36'yı gösteriyor.
Evet.
<laughs> Ben şöyle vereyim. İçine 1,5 çay bardağı, 1,5 çay bardağı un, 1,5 çay bardağı da nişasta ekleyeceğiz.
İkisini aynı anda mı ekleyeceğiz?
Aynen, önce tavukları koyalım oraya.
Tamam.
Tavukların üzerine ekleriz. Nişastayı ve unu ekleyelim. Sen de nişastayı ekle.
Tamam. Döküyorum.
Dök gitsin. Bir de üzerine bir şişe maden suyu.
Şu kaşıkla da karıştırabilirsin.
Bu arada benim hiç yemek yeteneğim yok.
<clears throat> Abi 36 yaşına kadar neden hiç mutfağa girmek istemedin?
Hep hazır yemek yedim biliyor musun? İnanır mısın? Hep hazır. Hep hazır gerçekten.
Son zamanlar burada çok fazla sarımsaklı tarif yapar olduk. Yani öğrenci arkadaşlarımız biraz rahatsız bu durumda <laughs> ama olsun, ben sarımsak severim.
Şey sorayım ya. Yani mutfaklara aşinayım dedin ya.
Evet.
Yani nereden geldi bu merak?
Evet,
Ya da neden bir yemek programı çekme isteği duydun ki?
çoğu konuğun aklından geçen soruları sordun bana. Ya bu benim mutfak merakım çocukluktan gelen bir şeydi. Radyo televizyon okurken de işte hocamla birlikte bunu neden bir programa dökmeyelim dedik.
Hı hı.
Ve böyle bir program yapmaya başladık. Yoksa benim merakım yıllar öncesine dayanıyor aslında.
Yani Türk mutfağından ziyade dünya mutfağına merak sarman da o da bir ayrı konu.
Aa yok hayır. Birinci sırada kesinlikle Türk mutfağı var.
Türk mutfağım var.
Evet. Birinci sırayı hiçbir ülkeye vermem.
Ben de Türk mutfağından mesela yumurta yapabilirim.
<laughs> Soğanlı yumurta falan. He, evet.
Evet, onun çeşitleri var. Yumurtada çeşitte sınırım yok.
Şey vardı bir ara Instagram'da popüler narlı yumurta yapıyorlardı. Sanırım Azerbaycan'a ait bir yemekmiş. Onu denemiş miydin daha önce?
Yok hayır, hiç görmedim.
E, yanlış narlı yumurta.
Görsem de denemem zaten. Yani narla yumurtanın bir arada olması.
Yanlış bilgi vermeyeyim ama narmureydi sanırım ismi. Narı koyuyorsun, kimyon falan da atıyorsun. Üzerine yumurta çakıyorsun. Çok ilginç. Yani kulağa hiç hoş gelmiyor ama.
Ben yumurta turşusu denemiştim. O bana çok garip gelmişti. Genelde evet Arap ülkelerinde çok tercih edilen bir turşu türü.
Aa, onu ben denememiştim bak. Peki nasıl oldu yumurta turşusu?
Yumurta turşusu biraz garipti ya. Yani ben denedim en garip yumurta türlerinden biriydi.
Yapar mısın bir daha?
Yok hayır asla.
<laughs> Tamam, bu benim için yeterli bir cevaptı.
Bu arada ses geliyor.
<laughs> Evet, tavukları atabilirsin içerisine.
Hepsini atayım mı içerisine?
Azar azar koy, yapışmasınlar birbirine. Çünkü tavamız da hepsini almaz. Büyük ihtimalle iki parça haline koyarız.
Peki okulu bittikten sonra RTV'ye mi devam etmek istiyorsun? Yani sinema sektörüne falan mı geçiş yapmak istiyorsun? Yoksa bir yemek programıyla mı devam etmek istiyorsun?
Ben yemekle devam etmek istiyorum.
Aşçı mı olmak istiyorsun?
Yani yemeği ve kamera önünde olmayı aslında hiçbir zaman bırakmak istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü ikisi de sevdiğim bir şey. Ve yemek aslında bende daha ağır basıyor. O yüzden ikisini de bırakamam ya hani.
Peki neden gastronomi falan okumadın o zaman?
Yani gastronomiye aslında puanım yetmedi başlarda.
Puan buna yetti falan mı?
<laughs> Evet, gastronomiye puanım yetmedi.
Puan.
Daha sonra bir yerden mutfağa girdim. Zaten şu anda da çalışıyorum mutfakta.
Hı hı.
Bir makarnacıda çalışıyorum. Yani iş olarak mutfakta olmak, okul olarak mutfakta olmak ve kamera önünde olmak beni çok tatmin eden bir olay. Seviyorum bunu yani. O yeterli bence. Çok üst üste gelmesin.
Arada boşluklar varsa ekle ama yoksa kapatalım kapağını.
Yok, tamam bence.
Tamamdır. Peki sen okul okudun mu abi? Neler yaptın?
Evet, ben Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencisiydim. Bıraktım, okumadım. Ticaret o zaman için daha hızlı ve hareketliydi, daha cazip geliyordu.
Cazip geliyordu.
Ama sonradan hayatımdaki en büyük pişmanlıklarımdan biri budur. Bir üniversite bitirmemek. Çünkü ticaret eskisi kadar değil artık yani.
Evet. Evet.
Şu aralar biraz daha ticaret yapmak çok zor, evet.
Her mesleğin bir ömrü var aslında.
Onun için hayatımdaki pişmanlıklardan bir tanesidir üniversite okumamak.
Hala okuyabilirsin ama.
Evet, okuyabilirim ama iş güç, biraz yoğun bir iş tempom var benim.
Hı hı.
Yani influencerlığa bile çok zor zaman ayırabiliyorum. Bazen yapamıyorum. Hatta çekim yaparken arkadaşlarımız beni zorluyor. Diyor ki bu hafta şuraya çekelim, bugün bunu yapalım, bugün bunu çekelim demelerine rağmen çok çekim yapamıyoruz.
Hı hı.
Yani iş hayatım biraz hareketli.
Senin influencer videolarını seviyoruz ama. Çok keyifli, çok eğlenceli.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar açıklama kısmına da Barış abinin Instagram hesabını bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz kendisine.
Bizim Instagram hesabımız biraz daha hediye dağıtmaya yönelik.
Hı hı, evet.
Tatiller veriyoruz, işte ne bileyim telefonlar veriyoruz, para dağıtma videoları çekiyoruz.
Evet.
Biraz daha yani takipçi kitlemiz bunu istiyor bizden.
Hı hı.
Ve bu hafta da çok güzel ödüllerimiz var aslında. Yani güzel ödüllerimiz var.
Evet.
Bence de takip etsinler yani.
Bence de. <laughs> Herkes açıklama kısmından ödüllere ulaşabilir.
Evet. Bunu karıştıracak mıyım?
<laughs> Bakalım, kontrol edelim. Yok, şimdi iyi.
Bu Kayseri mantısına benzemedi mi?
<laughs> Değil mi? Evet, mantıya benziyor. Ama şimdi sos onu Kayseri'den ta Kore'ye götürecek.
Hadi bakalım.
<laughs> Şu tabağı alayım ben. Sos onu da yapacağım. Arkadaşlar 4 diş sarımsak koydum. Bol sarımsak. Sever misin abi?
Hiç sevmem.
Sen de mi?
Hiç sevmem sarımsağı.
Ya ben buraya konukları almadan önce soracağım önce sarımsak sever misin, <laughs> sevmez misin diye. Hiç kimse sarımsak sevmiyor.
Evet.
Şimdi bunun içine soya ekleyeceğiz. Koy koy. Hiç korkak alıştırma. Koy koy koy. Ben sana dur derim. Yeter.
Bunu neyde kızartacağız?
Bunu mu?
Evet.
Bunu kızartmayacağız. Sadece pişireceğiz.
Hmm.
En son şeyi de buna koyarız.
Kore'nin hangi bölgesi daha çok tercih ediyor bunu?
Böyle sorular sorma abi, cevaplayamam. <laughs> Bilmiyorum. Genel olarak Kore.
Hayır, ben meraklı bir insanım da.
<clears throat> Şimdi bir 5 dakikaya falan tavuklar olur.
Evet.
Ondan sonra da benim bayıldığım sosuna geçeceğiz.
İsmi ne sosun?
<clears throat> Ballı.
Benim bayıldığım sosum.
Benim bayıldığım sos. <laughs> Ballı tavuk olduğu için sos da ballı sos.
Ha, ismi ballı sos.
Ballı, <laughs> evet.
Başka bir ismi yok. Anladım.
Ballı sarımsaklı tavuk sosu.
Evet.
Peki başka ülkelerle alakalı özdeşmiş yemekler yapabiliyor musun?
Geçen bölüm limonlu makarna yapmıştık. O da yine İtalya'ya özgü bir tarifti.
Hı hı.
İtalya mutfağından onu yaptık. Türk mutfağından helva yaptık. Diğer tarifleri tam hatırlayamıyorum şu an ama bu tarz.
Ben aslında şeyi çok seviyorum yani yemek kültüründe. Yıllar önce büyüklerimiz yapardı böyle evin önünde. Bilmiyorum sizde var mıydı? Biz gözleme diyoruz böyle.
Hı hı.
Hamur işleri. Ben bunu çok seviyorum. Yani sabah kalktığım zaman o kokuyu almak istiyorum.
Evet, evet. Evet, o beni de çok mutlu eden bir şey ya.
Evet. Ama artık yok.
Sabah hamur, öğlen hamur, akşam hamur.
Evet.
<laughs> Bunlar güzel şeyler yani.
Artık yok yani yapan yani yeni nesil yapmıyor.
Evet, tek tük yerler kaldı.
Biraz daha hazırcıyız.
Evet, evet.
Ben kendim de öyleyim.
Hı hı.
Biraz daha hazır yemek yiyoruz.
Yani gözlemenin bile artık dondurulmuş versiyonu var.
Evet.
İnsanlar alıp direkt ısıtıp tüketiyorlar.
Evet kesinlikle. Burada sanırım bunlar olduğu gibi.
Biraz daha var.
Biraz daha var mı?
Şimdi beyaz beyaz gözüküyor ya. Onların tamamen o az önceki küçük parça gibi pembe, pembelimsi kırmızımsı gözükmesi lazım.
Hı hı. Anladım. Sodayı neden koyduk içine? Ne var yaptı yani soda?
Fark ettiysen kızardığında şiştiler.
Hı hı.
İşte nişasta, soda ve un birleşimi o tavuğun çevresinin şiş ve çıtır çıtır olmasını sağlıyor.
Evet. Kameranın görünmeyen kısmında onlarca arkadaş var çalışıyorlar.
Evet.
Hepsine teşekkür ederim emeklerinden dolayı ama bu yemek yetmez onlara.
Evet öyle de.
Ne yapacağız?
<laughs> Onlar için alttan böyle ekstra tavuklar çıkartıp <laughs> tekrardan <laughs> onlara bir ekmek arası hazırlarız hemen.
Yemesin mi? Onlara bir ekmek arası hazırlamıştık falan diye şöyle. Evet. Çünkü şu an çok güzel kokmaya başladı.
Evet.
Muhtemelen canları çekecek ama.
Bütün o kamerasının arkadaşları şu an ağzı sulanıyor yani eminim.
Evet.
<laughs> Peki.
Kaç kişiyle çalışıyorsunuz programı?
15 kişi falan vardır.
Evet.
Evet, kamera arkasındaki arkadaşlarla birlikte bir 15 kişi birlikte çalışıyoruz.
16 tane var.
<laughs> Tamam, herkese birer tane.
<laughs> Birer tane birer tane ikram edebiliriz.
<laughs>
Programlarını izliyorum bu arada senin.
Çok teşekkür ederim.
Bir tane programda şöyle bir şey vardı. Denemek için bir kaşık vardı. Başka bir kaşık yoktu.
Tahta kaşık, evet.
O tahta kaşıkla denemiştiniz. Şu anda sanırım tahta ve plastik kaşıkla deneyeceğiz.
<laughs>
Çünkü bakıyorum masada kaşık yok. Çatalla mı deneyeceğiz?
Çatalla deneyeceğiz.
Peki.
<laughs> Çatallar hazır bekliyor.
Makarnacıda çalışıyorum demiştin.
Evet, makarnacıda çalışıyorum.
Ne nasıl makarnalar yapıyorsunuz? El yapımı mı bu arada makarnalar?
Evet, tamamen her şey el yapımı.
Hı hı.
Hamurunu da kendimiz yapıyoruz. Soslarını da kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Gün boyu gözlemeci teyzeler gibi, <laughs> tam senin dediğin gibi orada ben sürekli böyle hamur yoğurup hamur açıyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi soya biraz hareketlenince tavukları ekleyeceğiz.
Bunun içerisine.
Aynen öyle, sıcak sıcak. Şimdi bu aşama biraz zor olacak. Kızgın yağın içinden <laughs> tavuk çıkarmak zor biraz.
Yok ben şey yaparım. Yani o hareket var bende.
Yapıyorlar ya böyle lüks restoranlarda şöyle sallıyorlar.
Evet.
Hallederim.
Ben işte geçen gün işte öyle yapayım derken kızgın krema hızlı bir şekilde tavaya çarpıp bütün kızgın krema bileğime, elime döküldü ve çok zordu gerçekten o an.
Oo, çok geçmiş olsun.
Bir de o gün sularda da bir sıkıntı vardı. Su altına da tutamadım hemen. Bir süre böyle yanarak <laughs> kaldım.
Evet.
Çok zordu. Şurada hatta küçük bir iz kaldı ama.
Aloe vera bitkisi yok mu? Yani sınıfta falan yetiştirin. O da yanığa iyi geliyor diye biliyorum yani.
Evet, aslında bence burada bir yerde yetiştirsek hemen ani yanıklarda, değil mi?
Evet, yetiştirseniz olur çünkü evet.
Evet.
Ani yanıklarda açıp içerisindeki jeli sürdüğünüzde de iyi geldiğini biliyorum yani.
Hı hı. Evet, güzel olabilir. Tavukları alalım.
Tavukları aldık.
Şimdi onun içine yağ da ekleyeceğiz.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu sarımsaklı sos çok muazzam kokuyor. Çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Evet. Sarımsak sevmeyene bile sevdiriyor.
Evet, sevmiyorum <laughs> ama gerçekten.
Ben de şöyle bir yandan ufaktan bir yağ ekleyeyim.
Hı hı.
Biraz karabiber eklenebilir aslında. Tuz eklemeyeceğim buna çünkü soyamız tuzlu.
Hı hı.
Tamamdır. Balı da ekleyelim, değil mi? Sana soruyorum ama.
Şef sensin, evet, bana neden <laughs> soruyorsun ki?
<laughs> Sen yine de onay ver.
Evet. Ekleyelim balımızı.
<laughs> Aynen.
Halise Hanım, buyurun şöyle balı ekleyin. Sonra güzelce karıştırın.
2 yemek kaşığı falan bal ediyor bu da.
Hı hı. Tabağımız bu.
Evet ama şöyle yapalım. Sosunu dökmeden aynen içinden alarak. Ben de şöyle susamını hafiften dökeyim.
Önce siz bir deneyin.
Bence önce sen başla abi.
Ben mi başlayayım?
Büyükler başlasın. <laughs>
Peki bir deneyeyim. Ama çok sıcak görünüyor.
Evet, çok dikkat et. Sıcaktır. Sen bir denesin de arkadaşlar. <laughs> Yanarsa ben yemeyeceğim. Sıcak mı?
Yani biraz sıcak ama şey mükemmel.
Hmm. Kore'ye gidiyor muyuz?
Kesinlikle. Bunun içinde gidilir.
Değil mi?
Ama önce bunun ismini öğrenelim.
Tamam.
Bunun ismini öğrenelim, öyle gidelim.
<laughs> Bunun ismini video başlığına Korece olarak yazayım, değil mi?
Evet.
<laughs> Tamamdır.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Evet ama çok sıcak.
Ellerimize sağlık.
Ben şu an devam edemeyeceğim. Beni biraz yaktı. Arkadaşlar, Kore mutfağına meraklı arkadaşlar için güzel bir tarif oldu. Abi geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Bence senin de artık bu saatten sonra Kore'ye bir ilgin oluşmuştur diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle.
<laughs> Değil mi? Evet, güzel oldu böyle.
Evet.
Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.